Her Müslüman ayeti kerimeye göre dikkat edin. Her Müslüman İslam'ın temsilcisidir. Hepiniz dışarı çıktığınız zaman ben İslam için şu anda ne yapabilirim düşüncesinde olmanız lazım. Yaşa bakmaz. Birisi on beş yaşındadır, birisi yetmiş beş yaşındadır. Ama biz yaşa bakmayız değerli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ukaz ve Zülmecaz panayırlarında bir çadıra giriyor İslam'ı anlatabilmek için, ardından biliyorsunuz Ebu Leheb giriyor. Diyor ki bu benim yeğenimdir diyor, kafayı yedi diyor, sakın inanmayın diyor. Bakın Peygamberimizi rezil ediyor mu? Ediyor. Peki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Asla vazgeçmiyor. Gençler asla vazgeçmeyeceksiniz. İslam'ı anlatmaktan büyüğüyle küçüğüyle asla vazgeç, vazgeçmeyeceksiniz. Kim ne derse desin. Hocam benim mesleğim, ben emekliyim, e, benim mesleğim şu, mühendisim, avukatım böyle şöyle, tamam. Bana hoca derler. Desinler. Ne derse desinler değerli kardeşlerim. İkinci çadıra giriyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Siyer'de okumuşsunuzdur ya. Peygamberimizin hayatını eğer okumadıysanız muhakkak okumanız gerekiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatını muhakkak. İkinci çadıra giriyor, Ebu Leheb de giriyor. Üçüncü çadıra giriyor, Ebu Leheb de giriyor. Dört, beş, altı ne yaparsınız soruyorum size. Onuncu çadıra giriyor, Ebu Leheb vazgeçmiyor. Şeytan vazgeçmez ha, haberiniz olsun. Şeytan asla vazgeçmez. Ya sen? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz asla vazgeçmiyor. On birinci çadır, on ikinci çadır. Bazı kaynaklarda der ki on beş çadır gezmiş, Ebu Leheb de gezmiş. on altıncı çadırda değerli kardeşlerim Medine'den gelen Esad bin Zürare. Şimdi bir soru sorayım. Esad isminde kimse var mı? Saide Yesad'dan gençler sorayım. Esad bin Zürare. Çocuklarımıza neden Esad bin Zürare ismini koymuyoruz? Mus'ab bin Umeyr ismini koymuyoruz? Sahabe hayatını neden çocuklarımıza koymuyoruz? Koyuyorsunuz siz zaten. Onu biliyorum ben değerli kardeşlerim. Yani daha çok koyalım diye bunu söylüyorum. Neyse. Esad bin Zürare Ebu Leheb'i dinliyor. <clears throat> Senin diyor diyeceğin bitti mi? Ebu Leheb diyor ki bu benim yeğenim, delirdi, kafayı yedi, işte cin çarptı, şöyle oldu, böyle oldu, hakaretler falan. Diyor ki ona senin söyleyeceğin bitti mi? Bitti. Tamam, bir dışarı çık diyor çadırdan. Ebu Leheb'i gönderdikten sonra Peygamberimiz diyor ki hele bir otur diyor ya. Hele bir otur da bize bir anlat. Bu İslam nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz asla vazgeçmedi. Ayağından kanlar aktı, vazgeçmedi. Esad bin Zürare diyor ki tamam ben Müslüman oldum diyor. Bakın ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e.